Manipülasyon, başkalarının duygu, düşünce ve davranışlarını çeşitli yöntemlerle ona hissettirmeden değiştirmeye çalışmaktır. Manipülasyon yapan kişi kendi çıkarları ve istekleri doğrultusunda karşısındakini etkilemeye çalışır. Bencillik ve bireysellik duygularıyla yola çıkan, kendini haklı çıkarmaya çalışan kişinin olumsuz davranışları iki tarafı da etkiler. Ciddi sonuçlar doğurabilecek bu durumlarda farkındalık sahibi olmak ve destek almak çok önemlidir. Manipülasyon yapan kişi, insanların zihinlerini etkilemek, düşünce ve davranışlarını yönlendirmek için çeşitli yöntemler kullanır. Bu yöntemler sırasında bazen ikna etmeye çalışırken, bazen de duygu sömürüsü yapmak gibi de bir davranış sergileyebilir. Ayrıca kullandığı yöntemler arasında mahrum bırakma, aşağılama veya duygusal şiddet uygulama gibi şiddet temelli davranışlar içeren manipülasyon örnekleri olabilir. Psikolojik manipülasyon yapan kişi ben merkezli düşünce içinde narsist tavırlar sergiler ve az sonra sayacağım yöntemleri kullanarak karşısındaki kişiyi manipüle etmeye çalışır. Manipülasyon yapan kişi, insanların zihinlerini etkilemek, düşünce ve davranışlarını yönlendirmek için çeşitli yöntemler kullanır. Bu yöntemler sırasında bazen ikna etmeye çalışırken, bazen de duygu sömürüsü yapmak gibi de bir davranış sergileyebilir. Ayrıca kullandığı yöntemler arasında mahrum bırakma, aşağılama veya duygusal şiddet uygulama gibi şiddet temelli davranışlar içeren manipülasyon örnekleri olabilir. Psikolojik manipülasyon yapan kişi ben merkezli düşünce içinde narsist tavırlar sergiler ve az sonra sayacağım yöntemleri kullanarak karşısındaki kişiyi manipüle etmeye çalışır. İkna etme, öğüt verme, algı yönetimi, aşağılama, duygu sömürüsü, mahrum bırakma, suçluluk duygusu yaratma, kurban rolü oynama, duygusal şiddet uygulama. Manipülatif kişiler kullandıkları tekniklerle farklı farklı tavırlar sergilese de genel olarak başkalarının duygularını yönetmekte iyi, aynı zamanda bencil, adalet duygusu zayıf, merhametsiz ve narsist özellikleri ön plana çıkar. Manipülatif insanların bazı kişilik özellikleri ve davranışları şöyledir. Çok sık yalan söylerler. Eleştiri ve yargılamayı kullanırlar. Şiddet yanlısı olabilirler. Yönetmeyi ve hükmetmeyi severler. Kendilerini üstün görme eğilimleri vardır. Bencil ve hırslı davranırlar. Merhamet duyguları oldukça zayıftır. Küçümseme ve karşısındakini değersiz görme davranışları sergilerler. Manipülatif insanlar aşırı kontrolcü ve diğer insanların davranışlarını yönlendirici tutumlar sergilerler. Diğer insanlarla etkileşim kurarken doğru olmayan iletişim yöntemleri kullanırlar.